Herkes aynı dertten muzdarip. Karmalar, atalar, olumsuz kodlamalar, anne karnı, korkular, yargılar, bilinçaltı. Peki bu kadar parametre varken bu karmalar nasıl temizlenecek? Başım dertten kurtulmuyor diyen kafası karışık arkadaşlarım. Tüm faktörlerin etkisi doğrudur. Fakat her biri sadece artı bir değer sağlıyor. Asıl güç özünüz. Sahip olduğunuz tüm karmaları ve olumsuz kodlamaları pozitife çevirecek olan şey özünüz ve niyetinizin temizliği. Siz kendinizi düzelttikçe haberiniz olan ya da olmayan tüm karmalarınız sırayla teker teker çözülür ve kalbinizde beslediğiniz iyilik tüm tekamülünüzü besleyecektir. O yüzden regresyona giremiyor, aile dizilimi yaptıramıyor ya da psişik mesajlar alamıyorsanız endişe etmeyin. Kalbinize güvenin. O size yolu gösterecektir. Sevgi ve iyilik her şeyi çözer.